Evet, merhabalar sevgili öğrenciler. 6. sınıf öğrencilerini ilgilendiren 6. ünitenin birinci konusuyla videomuza başlayacağız. Videoyu izlemeden önce öncelikle durdurun isterseniz. Kitabınız yoksa yanınızda mutlaka ders kitabını alın ve 192. sayfayı açmanızı öneriyorum. O şekilde başlayacağız. Ben Erdinç Hoca. Sınıf ortamı olsun diye bugün Duru ve Nehir de bizlere eşlik edecek. Merhaba der misiniz?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Sizler de evlerinizde kitaplarınızla beraber dersinizi takip etmenizi istiyoruz. Şimdi bugünkü konumuz yönetim şekilleri 6. sınıf 1. Konusu, yani 6. sınıfın 6. ünitesinin 1. konusu. Sizden beklenen kazanım demokrasinin temel ilkeleri açısından farklı yönetim biçimlerini karşılaştırır. Bu yönetim biçimleri çocuklar bu yaşta öğreneceksiniz. İlerleyen yıllarda da hatta üniversite sınavlarında dahi bu konuyla alakalı sorular çıkıyor. O yüzden bu konu çok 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 önemli. Şimdi öncelikle demokrasi kelimesini duymuşsunuzdur. Demokrasi nedir diye sorsam ne dersin Nehir? Duydun mu böyle bir şeyi daha önce?
Evet. Demokrasi eşitlik derim. Yasalar hakkında, yasalar önünde herkesin eşit olması derim.
Sence Duru nedir? Demokrasi diye bir şey duydun mu?
Duydum ama ben ne demek olduğunu bilmiyorum.
Evet, sen ilkokul öğrencisi olduğun için daha onu ilerleyen yıllarda öğreneceksin. Şimdi yönetimin doğrudan doğruya halkın ya da düzenli aralıklarla halkın özgürce seçtiği temsilcilerin elinde bulunduğu, tüm vatandaşların eşit sayıldığı yönetim biçimine biz demokrasi diyoruz. Yani şu şekilde halkın tamamının ülkeyi yönetmesi biraz kargaşaya ortam oluşturabilir. Onun yerine ne yapıyor? Nüfusu fazla olan yerlerde, bu sınıflarda bile böyle değil midir?
Başkan.
Sınıfta 40 kişi varsa 40 tane başkan olmaz. O yüzden diyor ki sınıfı temsilen birisi oy alma oranına göre sınıfı temsil etme hakkına sahip oluyor. Demokrasilerde de ülkeleri temsil etmek için insanlar oy vererek ülkeyi belli bir dönem için yönetecek insanları seçmek suretiyle bu sistemi uyguluyor. Kısaca demokrasiyi halk egemenliğine dayanan yönetim şekli olarak tanımlayabiliriz. Şimdi demokrasi bir takım ilkelere dayanır. Demokrasinin temel ilkeleri nelerdir sorusuna şu şekilde cevaplar vereceğiz. Demokrasinin temel ilkelerinden bir tanesi milli egemenlik. Millet nedir Duru?
Millet ulustur.
Aferin sana. Ulus ya da millet kavramı bu şekildedir. Peki milli egemenlik nedir Nehir?
Bence milletin, yani ülkenin özgür olması, kendi seçmesi, seçme seçilme hakkı.
Şimdi görselde ne yapıyorlar?
Oy veriyor.
Oy veriyorlar değil mi? Demek ki milli egemenlikle, millet egemenliği ile alakalı, oy vermeyle alakalı bir şeyler var. Biliyorsunuz 23 Nisan yaklaşıyor.
Seçme seç.
23 Nisan'da biz neyi kutluyoruz?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet, millet egemenliği, ulus egemenliği, az önce dedik yani ulus, millet aynı şey diye. Millet egemenliğinin temeli atılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 23 Nisan'da olduğu için onun bayramını kutluyoruz. Şimdi milli egemenlikte ne var? Demokrasilerde egemenlik millete aittir. Egemenlik nedir sorusunun cevabı ise egemenlik kanun yapma ve uygulama, yani yönetme yetkisi demektir. Yani bir ülkeyi kimin yönettiği bu egemenlik ile alakalıdır. Yani ülkeyi kim yönetiyorsa egemenlik ondadır. Bu da ülkemizde halk yönetme yetkisini seçimlerle birlikte kime vermiştir? Milletvekillerine devretmektedir. İnsanları yani vatandaşları temsil eden milletvekilleri aldıkları oy oranlarıyla milleti temsil etmek için nereye giderler? Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi şehrimizdedir o?
Ankara.
Ankara'da değil mi? Evet, oraya giderler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ülkemizi yönetirler. Peki eşitlik nedir diye sorsam? Kim cevap vermek ister?
Ben sanırım cevap verebilirim.
Evet, söyle Nehir.
Yasalar önünde herkesin eşit olması.
Nasıl eşit oluyor?
Yani herkesin kanunlara göre herkesin aynı derece hakları vardır.
Hı hı.
Zengin, fakir ayrımı yoktur.
Güzel. Demokrasilerde dil, din, cinsiyet gibi hiçbir ayrım yapılmaksızın yasalar önünde herkes eşittir. Yani saçının rengi, boyunun uzunluğu, kilon, okuduğun okulun çeşidi, böyle bir ayrım yapmıyoruz. Kanun önünde, bak terazi kanunu temsil eder. Kanun terazisi herkesin önünde eşittir. Herkesin bir oy hakkı olması eşitlik prensibine uygundur. Üçüncü maddesi demokrasinin temel ilkelerinden üçüncüsü özgürlüktür. Özgür, burada ne var bak resimde? Zincirlerinden kopmuş bir insan var. Özgürlükle zincirin ne alakası var? Söyle bakalım.
Başkalarının haklarını kısıtlamadan istediğini yapmaktır.
Buna ne diyoruz? Özgürlük diyoruz değil mi?
Özgürlük.
Demokrasilerde herkes hür iradesiyle baskı altında olmadan özgürce karar verir. Özgürlüğün cevabını da bu şekilde verdim. Bir de buradan okuyalım. Özgürlük bireyin başkalarını rahatsız etmeden istediği her şeyi yapabilmesidir. Yani ben evde yüksek sesle müzik dinleme özgürlüğüne sahibim. Ama gece işe gidecek birisi gündüz uyumak istiyor, bir komşum diyelim. Onun da gündüz uyuma hakkı var. O zaman ne oluyor? Ben müzik dinleyemeyecek miyim ya da o uyuyamayacak mı? Ne yapacağız?
Daha kısık sesle.
Başkalarının özgürlüğünü kısıtlamadan kulaklıkla müzik dinleyebilirim.
Evet.
Bu şekilde o da uyumuş olur, değil mi? Başkasını rahatsız ettiğimiz an bizim özgürlüğümüz biter. Özgürlüğün sınırı bu şekildedir.
Çoğulculuk nedir? Şimdi burada geçmiş yıllarda yapılan bir seçimin oy pusulası var. Yurt içinde seçmen sayısı 57 milyon küsür verilmiş. Tahmin sandık sayısı da 194.715. Şimdi asıl sıralamayı siz yapacaksınız, siz karar vereceksiniz demiş. Burada çoğulculuk nedir sorusuna cevap arıyoruz. Halk egemenliğinin gerçek manada yansıması için halkın önünde birden fazla seçenek olması lazım. Ve halk bunlar arasında tercih yapması lazım. Örnek verelim. Bir başkanlık seçimi var sınıfta. Bir kişi aday var. Sen belki o arkadaşının başkan olmasını istemiyorsun ama başka aday olmadığı için de otomatikman o başkan olmuş oluyor. Bunun aslında adı demokrasi değil. Ama seçim var. Seçim olabilmesi için farklı
Birden fazla
şeyler olması lazım. Seçenekler olması lazım. Tek seçenekli bir seçim çok da demokratik bir seçim olmaz. Ülkemizdeki seçimlerde birden fazla partinin olması çoğulculuk ilkesinin bir göstergesidir. Yani her düşüncede, her kafada farklı insanlar olacak ki onların temsil edilebiliyor olması lazım. Buna biz çoğulculuk diyoruz. Birden fazla partinin olması ve bu partilerin kendilerine oy almaları. Şimdi bir diğer madde katılım. Şimdi ülkede 100 kişi var diyelim. Bu 100 kişinin sadece 20'si oy verirse, 80'e oy vermeye gitmezse orada katılımın az olduğunu söyleriz. Seçimler olmuş mudur? Olmuştur. Birileri seçilir mi? Seçilir. Ama demokrasinin yüksek oranda olabilmesi için katılımın çok olması lazım. Yani 100 tane oy verebilme kapasitesinde olan insandan ne kadar fazla kişi oy verirse demokrasi o kadar daha katılımı yüksek olur.
oy verirse.
Halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi demokrasinin katılım özelliğinin bir göstergesidir. Sivil toplum kuruluşları yönetimin bazı karar alma sürecini etkileyebilmektedir. Nasıl olur bu? Belli bir düşünce vardır. Örneğin işçilere bir hak verilmesi ya da sokak hayvanlarına ekstra bir düzenleme yapılması gerekiyor. Bununla alakalı işte Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği, bununla alakalı sivil toplum kuruluşları bir takım isteklerde bulunabilir. Bu da süreci etkileyebilir. Bir diğer maddemiz demokrasinin temel ilkelerinde çoğunluk. Yani burada bir pasta grafik var görüyorsunuz. Seçimlerde en çok oyu alan kişi ya da parti ülkeyi millet adına idare etmeye hakkına sahiptir. Buna çoğunluk denir. Yani çok oyu kim alırsa ülkeyi o yönetir. Ya da çok oyu kim alırsa sınıf başkanı o olur diyebiliriz. Buna çoğunluk diyoruz.
Şimdi buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı? Yok.
Benim yok.
Şimdi dünya üzerindeki bazı yönetim şekillerine geçeceğiz. Bunlardan birincisi monarşi. Burada bir karikatür verilmiş.
Krallık.
Kral diyor ki bu ülkede benim sözüm kanundur. Benim sözümün üzerinde söz söylenemez. Kraliçe de diyor ki evet kralım, kimse size karşı gelemez. En yetkili kişi sizsiniz. Şimdi monarşi, öncelikle şuradan başlayalım. Mono tek demektir. Latince'de mono kelimesi tek anlamına gelir. Bu yüzden ülkeyi bir kişi idare ediyorsa buna biz ne diyormuşuz?
Monarşi.
Monarşi diyormuşuz. Latince'de mono tek demektir. Monarşi ise egemenliğin tek bir kişiye aldığını gösteren yönetim biçimidir. Yasaları yapma, uygulama, hatta yasalara uymayanları cezalandıran genelde ülkeyi yöneten kişidir.
Kişi kral.
Egemenliği elinde bulunduran bu kişi kral olabilir, imparator olabilir, han olabilir, padişah olabilir, çar olabilir. Yani farklı ünvanları alabilir ama ülkeyi sonuçta kaç kişi idare ediyor?
Sadece bir kişi.
Sadece bir kişi idare ediyor. Güzel. Buna ne diyoruz biz? Monarşi diyoruz.
Monarşi.
Monarşide bakın şöyle bir yine şey var. Onu okumak ister misin Nehir?
Olur.
Oku bakalım.
Prens sanırım diyor ki baba halkın herhangi bir hakkı yok mu? Kral da diyor ki evlat artık ben yaşlanıyorum. Bir ayağım çukurda, benden sonra sen geçeceksin. Bir de diyor ki oğlum bu hep böyledir, biz yönetiriz.
Annesi de diyor ki.
Onlar bizim dediğimizi yapar ve halkın bir hakkı yok.
Şimdi kral ülkeyi yönetiyor. Tamam, anladık. Ama yaşı geliyor ya da ölüyor. Yaşlandıktan sonra her insan gibi. Yetkilerini kime devrediyor?
Oğluna.
Oğluna. Buna biz ne diyoruz biliyor musun?
Saltanatlı.
Saltanat diyoruz. Çok güzel. Yönetimin babadan oğula geçme işi var monarşide. Ben çok çalışkanım. Ülkeyi bundan sonra ben kralın oğlu olmasam da ben yönetebilirim diyebilecek kimse yok. Baba öldükten sonra oğullarından bir tanesi yönetimi eline alıyor ve ülkeyi yönetmeye başlıyor. Tamam, buna da biz monarşinin hangi özelliği diyoruz? Saltanat özelliği diyoruz. Yani baba öldükten sonra yönetimi oğlu. Peki oğlu yoksa ne olur? Erkek kardeşi varsa ona geçebilir. Yönetme yetkisi kral ve ailesine aittir. Kral öldüğünde yerine oğlu geçer. Mutlak monarşide halkın yönetime katılma hakkı yoktur.
Yok.
Demek ki uzun yıllar devletler hep monarşiyle yönetilmiştir. Söyle bakalım Duru.
Diyelim ki bu kralın 4 tane oğlu var. O ölünce en büyük oğlu mu yerine geçiyor?
Genelde öyle oluyor ama ülkelerde mesela Osmanlı Devleti'nde
Oğullarını
baba öldükten sonra Hiçbir padişahın çocuklarına şehzade denilirmiş. Şehzadeler hiçbiri başkentte bulunmuyor. Aynı anda 3 tane, mesela 4 oğlu var dedin. 4 oğluna birden haber uçuruluyor. Yani haber veriliyor. Babanız vefat etti. Çabuk İstanbul mesela başkentti. İstanbul'a gelin ya da Edirne ya da Bursa. Hangisi daha önce gelirse ve o koltuğa oturursa o padişah oluyor. Ve bu yüzden de diğer kardeşleri bunu kabul etmezse kavgalar çıkabiliyor. Maalesef bundan dolayı da bunlara biz ne diyoruz? Taht kavgaları diyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Var mı monarşi ile alakalı sorunuz?
Yok.
İsterseniz bu konu uzun bir konu. Birinci kısmını burada bitirelim.
İki.
Sevgili öğrenciler, sevgili 6. sınıf öğrencileri, bu konuyu iki videoya böleceğiz. YouTube'a yüklerken sorun oluşmasın diye. Bu birinci videomuz şeklinde olacak. İkinci videomuza da ben yazacağım zaten. Öğretmenleriniz ya da ben size duyurusunu yapacağım. O şekilde ikinci videodan konunun geri kalan kısmını takip edebilirsiniz. Buraya kadar monarşiyi anlattık. İkinci videodan devam edeceğiz. Teşekkürler.